Şöyle.
Arkadaşlar biz şimdi çıktık. Gene gidiyoruz dağlara. Eşim de akşam işe gidecekti. Boş durmaktansa biraz gezelim dedik. Hem de çalı falan toplarız dedim. Eşimle birlikte gidiyoruz. Dağ yolları çok kötü gene buralar. Hava da yağışlı. Gece iyi yağmur yağdı. Duydun mu onu?
He.
Baba bu şurada şurada ses duydum. Benim odamda böyle su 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 ses gördüm.
Ay niye zorluyor?
Yukarıdan çatıdan su gelmiş.
Hı? Kayıyor. Dört çarpıyı almadım. Şimdi al. Ha.
Ay Allah muhafaza.
Ha şimdi normalde. Şimdi patinaj çekmez.
Ay, ay. Buranın yolu da pis ya.
Orman yolu sonuçta.
Al. Çocukların iki tanesi evde kaldı. İkisini aldık. Bir tanesi uyuyordu. Biri de okuldan geldi. Büyük kızım da.
O ödevi vardı. O biraz matematikte sıkıntı yaşıyoruz.
Evet.
Ben bir, bir şey ben, ben bulmuştum. Baba ben bir şey bir tane ne buldum ya varmış.
Neyi buldun onu?
Bir tane ya şurada ayıla geliyormuş. Ayıla.
Ay olmaz herhalde burada ya. Olur mu dersin?
Yukarıda var.
Var mı?
He. O gittik ya.
Ha.
Ta en yukarı.
He.
Onun üst taraflarında varmış. İçe doğru.
Ha. Hii.
Anne bak ben doğru diyorum.
Ay biz şimdi arkadaşlar Karadeniz'e gitmiştik yazın. Ee, kamp yaptık. <laughs> Kamp yaptık. Gece de ayı gelmiş. Çadırımıza. Jeneratörümüz vardı. Jeneratörümüzün kablosunu e, ne diyorlar gevelemiş. Böyle diş atmış yani gevelemiş diyor ki. <laughs> Diş geçirmiş. Şimdi elektrik çarpmadı ondan.
Dişini tam geçirmemişti. Bir de o jeneratörden ses arada jeneratör yükseliyor. Ondan korkup gidip mi gitmiştir.
Sabah bir kalktık ki diş izi.
Ha buradaydı. Yok.
Ha, kaybolmuş. Bak burada bir tane şey vardı.
Gördün mü? Kütük vardı.
Kütük vardı. O gitmiş, onu almışlar.
Gitmiş.
Demek ki bir biz gelmiyoruz.
Ee,
Hele bakın bir dakika dursana şurayı göstereyim. Hele.
bak çok güzel ya.
Tut.
Yağmur yağdı mı çok berraklaşıyor. Şey. Ee, hava.
Hmm, çocuk uyusa aklı koyarım. Şu karşı tarafta deniz arkadaşlar.
Ha orada deniz bak şu taraf. Şurası Burnas sahili. Dün o gün gitmiştik ya. Bak Burnas sahili şurada, şurada. Şurası Dört Yol sahili. Şu arka tarafta İskenderun, Payas diye gidiyor işte. Payas İskenderun diye gidiyor. Yani buralar çok güzel. Ya işte arkadaş, arkadaşlar daha yukarılara gidebilsek hani e, vakit olsa ben size daha güzel yerler var. Amanos'un o üst bölgeleri var. Çok güzel orası da. İşte vakit yani yetmiyor. Gitsen yani bir buçuk günde inersin anca. Yani çünkü anca piknik yap, kampını yap derken vakit yani yetmesi lazım. E ben de iş çalışıyorum. E şimdi çocuk var, okuyan da var. Yetmiyor.
Aynen. Zamanımız yok çok.
Arkadaşlar, arkadaşlar niye abone olmuyorsunuz kanalımıza?
Gezilecek yerler çok.
Evet, abone olsunlar değil mi oğlum?
Evet.
YouTube kanalından izlesinler. Hatice Nur'un hayatı diye.
He.
Hatice Nur'un Dünyası.
Dünyası.
Kanal kızımın kanalı ama ben çekiyorum. Ay şimdi burası çok tehlikeliydi geçen. Burada banana çarpmıştık. Yolları dik.
Arkadaşlar biz bugün gitmiştik oraya.
Ama burası çok kötü arkadaşlar.
Bir. Arkadaşlar biz
Evet.
hoş
Hmm, çok korkunç dik dik.
Arkadaşlar anne anne. Ben için anne. Anne için anne.
Bakın şey.
Tamam, tamam.
Arkadaşlar yolları görüyor musunuz? Ay bismillahirrahmanirrahim.
Akşam bu de dağ bastı. Değil mi baba? Hey, çıkamıyor işte.
Teker kayıyor. Dört çarpı almazsa.
Evet işte. Bunu çarpardık. Ben zaten çarpı.
Ay. Ya ben buranın yolunu hiç sevmedim var ya.
Ya yer kırım yolu ha. Bu yolu şey muhtemelen bu yolu il özel idare yapmıyor.
Ya çok dik burası.
Yani kırımcılar yapıyor. O da adam kamyon geçecek şekilde yapıyor.
Dur Allah. Çok dik dik.
E dik yapacak, ne yapacak ya?
Bakın. Bakın şöyle bakın. Kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum da. <laughs> Allah.
Akı çok dik çok. Burası çok dik.
Oy. Vay çıkana kadar hatim dedim herhalde.
Şurası da çok kötü. Şuradan zor çıkanlar. Akşam burası çok uzak. Çok, çok dik. Şu dağları gördünüz.
Evet. Mis gibi ama vay o şu dağ kokusunu var ya bir görseniz buz gibi çok güzel kokuyor ağaçlar.
Mis.
Bir de yağmur da yağmur da yağdı mis gibi toprak kokuyor.
Evet arkadaşlar. Bir dakika çok dik burası.
Ya şey diyorlardı burada Hatay'da ben fazla nem görmedim. iki üç defa çok nem oldu değil mi?
He. Ya şey yağmur yağıyor.
Fazla.
Aynı Karadeniz gibi yağıyor, nemi alıyor.
Evet.
Poyraza bırakıyor, sonra nem çoğalıyor, geri bulut oluşturuyor.
Evet.
Oradan sonra geri de yağmur yağdı ya iki üç gün iki üç gün devamlı nem yapmıyor.
Burası çok yağmur yağıyor bizim köye bakaraktan.
Tabii canım.
Mesela akşam yağdı, sabah da yağdı. Şimdi hava gene kapalı. Bizim köye yağmamış yağmur.
Arkadaşlar şimdi
Oo.
burası, burası güneş geliyor, buraya güneş gelmiyor.
Arkadaşlar bakın böyle orman içi. Ne diyorlardı?
Ağzını yüzünü ağzını ayırma bak.
Ee, içeri girilmiyor, içine girilmiyor. Çok dik. İçi de böyle. Herkesin nasıl Şöyle görüyor musunuz? Böyle ormanın içi. Geldiğimiz yolda bu. Şimdi düze çıktık. Şuralara bakın hele, böyle yar. Böyle ha bakın burası mesela dik. Burası gene biraz iyi de şurası kötü. Yani Allah göstermesin var ya, kaza falan yapılsa sağa çıkmaz herhalde. Bizden başka da kimse yok herhalde. Millet yağmurlu diye kimse gelmemiş. Ama bak şurada da var iki üç tane kuru çam. Aha bak burada da var. Şimdi bakın arkadaşlar. Burası uçurum. Yağmur yağmış akşam, böyle sel gelmiş. Gitmiş var ya. Çok kötü. Şöyle ay işsiz oldu, kimse de kalmadı. Eşim de gitti. Bakın burası böyle. Burası da Hatay. Ben de gideyim. Onlar gitti. Ben de size çekmek için indim. Şuradan bir çekeyim. Bak burası yol işte, yolun kenarı Allah muhafaza var ya. Şöyle bak yol. Bakın böyle dimdik. Yani Allah göstermesin araba falan kaza yapmış olsa direkt aşağı gider. Bize şöyle bakın yolun kenarlarında ha şöyle arkadaşlar. Şöyle çalı. Mesela ha bak bunlar böyle. Bunları topluyoruz. Oradan sonracığıma. Şurada var bir tane. Biraz ıslanmış ama bu işimizi görür mü? Bak bu da bu var. Şöyle kenara koyayım. Bak arabayı bura durdu dedim, kendisi gitti. Bakın aha bak kenarda. Mesela ha bunları toplayacağım. Şöyle şuraya koyayım. Neyse arka tur geri gelir, ta oradaymış. Araba da orada. Böyle. Ha şunları alıyoruz. Bunları alıyoruz. Biraz su çekmiş ama kurursa iyi olur herhalde. Bunları topluyoruz, götürüyoruz. Fazla da almıyoruz yani. Az bir şey alıyoruz. Arabayı çok doldurmuyoruz. Ne olur ne olmaz. Bakın mesela arkadaşlar. Şu şeyin içinde, yolun kenarında. Öyle dışı böyle olmuş. Bir tanesi burada yolun içinde.
Şöyle şuraya koyayım. Daha böyle yaptım. Şunları da alayım. Bir tanesi burada. Bunlar inşallah iyidir. Çürük değildir. Biraz su toplamış ama. Şunları da alayım. Bakın. Şurada var bir tane. Aa, şuralarda çok bir sürü. Şöyle. Bak iki tane burada var. Bunları ben toplayayım. Ama bayağı topladım arkadaşlar. Oraya yığdım. Bir tane şunun içinde var. Bu da sağlam mı acaba? Aa, o da gömülmüş. Aa, bak burada da var. Şöyle. Şöyle toprağın altına gitmiş. Bu da fındık. Sanki fındık ağacı gibi de fındık da değil. Bakın. Eskiden buradan yol gidiyormuş. Böyle şuralarda çok çalı var. Aşağı inmemiz lazım. Bayağı çıktı. Neyse ben burada kapatayım arkadaşlar. Birazdan görüşürüz.
Kendine gel.
Arkadaşlar bakın. Karşımız deniz.
Beni Emir Ali yaptı.
Olacaksın tabii ki. Bakın. Görüyor musunuz? Karşımız deniz. Şeyini. Biz de biraz topladık. Onun şöyle yolun kenarlarına falan. Şimdi çay içeceğiz. <coughs> Aa, şunlar da varmış ama çürük mü bunlar?
Elleme yürü. Orada var.
He, bu çürükmüş, işe yaramazmış. Böyle yağmur yağınca suyu çok çekmiş. Bismillah, çocuk uyanmasın. Sessizce arkadaşlar. Çay almıştım.
Yürü oğlum.
Şöyle alayım da şurada çayımız var. Burada da kuzum uyuyor. Bunu eve koymadım çünkü bu altı aylık küçük durmuyor. Hatice Nur bakamaz. O da daha dokuz yaşında. Yani dokuzu bitirip ona girecek. Ya yakın yerlerde bakıyor da uzak gittiğim zaman bakamıyor, acıkıyor. O da anne götür dedi. Neyi bakın böyle yapmışlar arkadaşlar. Odunumuzu şu kadarcık yaptık yolun kenarlarına.
Hep çamur bak.
Evet.
İnşallah diyorum çürük değildir diyorum. Boşa götürmeyek.
Çürük yok. Çürük de zaten.
Şimdi şu manzaraya karşı çay içeceğiz. Şöyle oturalım. Bir şey yapmıştım akşam. Bizim çocuklar yüzünü yemiş, dışı kalmış. Neydi? Yüzünü jelini yemiş. Ama çatal, çatal almayı unutmuşum gene. Birini alıyorsam birini unutuyorum. Çayımız.
Her ne maçı normal hali.
E ne yapayım? Dört çocukla ha. Hangi birini alayım? Unutuyorum işte.
Yan tut yan. Onu bile becer bari.
Bak bir elimde kamera var. Bir elimde de şey var ha. Çaydanlık var ha. Ay o çocuk işte yardım düşmüyor. Şu fursana iyice kapatsana. Elimizi görüyorsunuz mu? Emek yemek arkadaşlar. Ayaklarımız berbat. Muhammed! Böyle. Yorgun yorgun çayı yapıyorum. Yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Biz hakikaten böyle. Bir de yokuş aşağı gidiyoruz. Araba kalın oluyor. Şöyle yükseltelim. Burada çıkarken biz zorlanıyoruz.
Ay ay. Arkada yağ, yağmur yağıyor. Yavaş yavaş gidelim.
Evet.
Ha. Abi ay. Evet. Ay ay baksana. Yavaş yavaş.
Çekmiş kaçırdım.
Ne
Ee, Karaca'yı kaçırdım.
Valla.
He he.
Nasıl çekti?
Bir ince.
İyi yağmur tutuyor Mehmet.
Abi. Yani. Kaçta
Çıkar mı bunlar şimdi? Arabanın sesine geliyor. Yağmur tuttu. Çok güzel yağmur yağıyor. İnşallah arkada olduğunu ıslanmadan hemen varırdık eve. Zaten e, iyice yağmur akşam yağmış. Şey tutmuş, e, içine çekmiş. Şurada taşta. Arkadaşlar şimdi biz yavaş yavaş gidiyoruz. Bir yandan da korkuyorum. İnşallah kaymadan gideriz. Allah'ım kazasız belasız eve varmayı nasip eyle ya Rabbim. Çünkü arabanın içinde iki tane çocuk var. Tek olsam neyse korkmam da. Bir de yağmur da başladı. Önemli olan şura Mehmet. Orayı atlatırsak o küfür. Burası çok kötü. Sağ selim Allah'ım. Şuradan bir inersek kaymadan. Arkada da yük olunca öne basıyor ağırlık. Allah'ım Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım kazası belası ne ki?
Ay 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 ay. Ay ay. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Arkadaşlar tövbe tövbe kaza yapıyorduk az kalsa. Manyak düzgün sürsene. Şurası çok tehlikeli. Şuradan bir atlarsak vaya gidersek, çıkarsak inersek aşağı, Allah'ım kazasız belasız, burası kötü arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Burası çok dikkat et. Yavaş yavaş git. Yavaş git. Yavaş yavaş. Ay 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 ay. Şuralarda karşıda e, Toki. Kuzucuğun Tokisi. Sileceğe çalış desene. Bak karşı gözüküyor mu arkadaşlar? Orası Kuzucuğun Tokisi. Oradan da ev bakmaya çalıştık da bulamadık. Daha doğrusu bulduk da şeyde e, Mehmet'in iş yerine yakın değildi, uzakta, değil mi?
Ya o bir de bir apartman yani.
Aynen. Bize de zaten dört tane çocuk var. Çocuklar da apartmanda durmuyor. En güzeli müstakil ev. Yani seviyorsanız sobayı falan.
Aynen öyle. Yakıt.
Hey, dağda falan kalmıyor.
Parayı verirsin. Keşke.
Siz çok tehlikeli arkadaşlar. Allah'ım inşallah kazasız belasız bir inersek yavaş yavaş. Burası çok dik. Yavaş yavaş sür bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bahsettiğim yer burası. Allah'ım Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olursun. Ay Bismillahirrahmanirrahim. Ay ay sanki kayıyor değil mi? Burası kötü.
Be!
Ya Mehmet ne yapıyorsun ya? Ay yüreğime indirdin. Manyak mısın? Böyle şakalar yapılır mı? Görüyorsunuz değil mi? Aha kaydı. Yavaş.
Yarabbim şükür buradan indik. Neyse arkadaşlar, ben bugünlük bu kadar yeter. Ben kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.